Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Teğmen. Kılıç Timi'nin komutası sende.
Anlamadım komutanım.
Diyorum ki Kılıç Timi'nin emir komutası sende. Kılıç Timini harekata hazır tutacak, moral takviyesi yapacak, rutin eğitim ve görevleri aksatmayacaksın. Bu bir emirdir.
Emredersiniz komutanım ancak...
Ancak
Kılıç timden geriye ne kaldı ki komutanım?
Bahtiyar Yüzbaşı sana kendi birliğinden adam gönderecek.
Peki ya siz komutanım?
Ben
Siz de ayrılacak mısınız komutanım?
maalesef başka şansım yok Teğmen'im. Sen dediklerimi yap. Ne yap yap. Kılıç Timini ayakta tut.
Ben avukat Şener Kömürcü. Haydar Bey, Kaan Bey. Sorgunuz bittikten sonra nöbetçi hakime çıkacaksınız. Ve %99 olasılıkla tutukluluk haliniz devam edecek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. %99 olasılık ne demek? Bakın bu olayla bizim bir alakamız olmadığını söyledik. Geceden beri de 10 kişiye anlatmaya çalıştık. Biz o mekandayken içeri gaz verildi, baygındık. Bizim bu olayla bir alakamız yok ki. %99 ne?
Bakın sizin silahlarınızdan çıkan kurşunlarla 2 kişi öldü. Polis oraya ulaştığında sadece maktuller ve siz oradaydınız. Balistik raporu sonucunda hatta ellerinizdeki barut izleri de bu yönde. Yargıçtan başka karar bekleyemezsiniz.
Ya babalar, adam gaz diyor, baygınlık diyor. Yaptılar bir kahpelik işte.
Öyle olsa bile bunu kanıtlamak çok uzun zaman alır. Bu süreçte serbest kalamazsınız. Çok üzgünüm.
Lan bunca yıllık hayatımda böyle görmedim. Çok gördüm Bozok baba ama böylesini görmedim. Tezgah kurdular, büyük tezgah. Erenler ne yapacağız?
Biz savaşçıyız Yörük. Sonuna kadar savaşacağız. Bunu bize her kim yaptıysa kalbimizi yerinden sökmeden bize diz çöktüremeyecek.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Fena değil.
Otursana. Bir şey içer misin?
Kahve.
Kapadokya'da yaşayan bir İngiliz var. Elinde bazı resimler varmış. Şeker Ahmet Paşa, Çallı falan. Onlara bir ara bakmanı istiyorum. Olur mu?
Olur olur. Tamam.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bir katalog vardı. Ben onu bulurken sen kahveni iç. Birazdan dönerim.
Ne yaptın?
Şu an içeride benim unuttuğum gazeteyi okuyor. Abisine koşması uzun sürmez.
Güzel. Bir vuruşta bir albay, iki yüzbaşı, üç assubay. Hiç fena değil.
Bu ne şimdi ya? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Bak, sana demiştim. Abisine gidiyor.
Hem de cebinde bizim telefonumuzla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.